Ey Rabbin en büyük nimeti! Sen Kabe'de zemzem, cami avlusunda sebil, Erciyes'te pınarsın. Abant'ta gölsün nefis bir tablo gibi, gül yaprağında şebnem, her duasında rahmetli annem, su gibi aziz ol derdi, annem gibi aziz olan su, sebil sebil cami avlusu. Bir büyük sırrı ermek için dolaşırsın bulut bulut semada, sonra karsın, dolusun, çam dalında salkım saçak buz, kaynaksın yaylalarda duru mu duru, bereket yağdırırsın insan yağmuru, İçsem avuç avuç, süzülürken buram buram alnımda ter, seninle arınmak ister Kerbela'ya dönen bağrım, bir havuz kadar şirin bulurum mavi okyanusu, gümüş gümüş yurdumu süsleyen su. Martıların oynaştığı denizsin engin, ummansın uçsuz bucaksız, ak alnımda gurur, damarımda kansın, vatan toprağın bu kanla yıkansın. O kan ki sevgi taşır gönüller dolusu, duygu duygu gönlüme dolan su. Kah boz bulanık bir sel, kah ırmaksın gürül gürül, Dicle'sin, Fırat'sın, Sakarya olur destanlar yazarsın tarihe, katre katre şafakta. Cihada çıkmış sanki bir yeni fetih ordusu, Fatih'in üstünde at oynattığı su. Doğuda Aras'sın, batıda Tuna, akıp gidersin yaderlere kırgın gibisin öz yurduna. Vecde gelen derviş gibi coşarsın şelale şelale, hayat bulur sende leylak, güller ve lale, mest eder sonra burcu burcu kokusu, su. Şavk vurunca nakış nakış sahil boyunda, doyulmaz zevkine mehtabın kalamış koyunda. Şarkı söyler gibi huzur verir ruha sesin, sen mermerde değil, damla damla gönlümdesin. Sen damla damla gözyaşımsın, seninle ferahlar ruhum. Ben hüzün denizinde bir Nebi Nuh'um. Sen Rabbin en büyük nimeti, sen Kabe'de zemzem, kanmasam içsem, içsem, kanar mı hiç suya deryada balık? Kim demiş ki su uyur düşman uyanık? Düşmüşüm bir garip yolcu gibi peşine, dolanı dolanı Mevla'yı bulan su ve cennette müminlere Kevser olan su.
Çok teşekkürler, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.